Herkese merhabalar. Şimdi biz Çilek ablanızla beraber çocukları okula bırakacağız.
Herkese merhaba değil.
Sus.
Beyza çok ödevim var dedi. Ödevini yap.
Ya anne susar mısın? Video çek. Hadi çocuklar siz gidin.
Tespih veren gel kızım. Gel hadi Adile bak tespih yollamış.
Evet, şimdi size boyamaların nasıl, çizimlerinin nasıl yapıldığını falan göstereceğim.
Hadi al. Oynama bana. Hadi al kızım.
İlk önce bir tane çizgiden tatlı bir kedi çizeceğiz. Böyle. Böyle bitti değil. Siliyoruz. Böyle bir şey yok. Şimdi ilk öncelikle bu şöyle bir şey çiziyoruz. Böyle bir şey çekiyoruz. Sonra böyle, böyle. Ondan sonra böyle, böyle, böyle. Bu da değil. Evet, ilk dersimiz şimdi imza. Şimdi diyelim ki senin adın Semiha mesela. S ile başlıyor. S yapıp Yaparsan güzel bir şey ortaya çıkarırsın. Güzel bir imza ortaya çıkartabilirsin. Senin adın da Leyla mesela. Leyla'nın L'siyle senin atabileceğin bir imza gösterebilirim sana. Mesela L yapıp buraya böyle yapabilirsin. Şunu da biraz daha uzatırsan tamam. Böyle de bir şey imza atabilirsin. Veya ay merhaba, senin adın neydi? Ece. Ay benim adım Melek. Benim adım Ece. Tamam. Mesela Melek, sen dur. Büyük M ile atalım. Böyle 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 yapıp böyle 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 bir imza da atabilirsin. Veya böyle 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 yapıp böyle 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 de imza atabilirsin. Sana kalmış. Sen Ece, sen de çok güzel imzalar atabilirsin. Böyle Ece'nin E'sini yapıp böyle yapabilirsin. Ve yine Ece'nin E'sini yapıp hop bir daha yapabilirsin. Bu da yine sana kalmış. Şimdi size nasıl isimlerinizi nasıl şekillendirebileceğinizi falan anlatacağım. Şimdi aile çizimi göstereceğim size.
Kışın gelen ama kışın haşlalı şey yaparız.
Mesela siz ikiniz kardeş misiniz? Evet. Tamam. O zaman şimdi böyle bir kalp yapacaksınız. Dur biraz daha büyük yapayım, pardon. Buraya E
Ben size pekmez yaptım kızım.
C
Yerseniz çok kan gelir.
M L
Hazır organik şey çok. Herkes ulaşamıyor
Daha güzel yapacağım. Durun.
Dedim babam yaptım dedim salçayı gidiyor Okuluyor bahçeden gelen.
E, C
Dedik köfte uzamış.
M L.
Bilmeyelim.
Böyle benimki sığmadı ama böyle kalbin içine alabilirsiniz.
Bak yaptık işte ne bileyim. Vallahi ben yapmasam. İnsanlar fazlaya başladı. Bertuhan İstanbul'a gidince.
Ne yapalım?
Gelecek Aliyasını sevmeyi.
Şimdi size sorular soracağım.
Onun da Aliyası var ya. Onun da bir alyası var.
Matematik soruları falan. Çünkü şimdiki dersimiz matematik.
Fatma'nın çocuğu vardı. Artık ondan büyük.
Başka öğretmenimiz gelecek.
Sapsarı.
Zil çaldı.
Doktor hemşire adını soruyan bu Aliye Mevagi ismidir.
Ha, tabii Aliye Meva kızımın adı. Değil mi kızım?
Yeni şey Garabılar iyi bari sebep bakmadılar.
Zil çaldı çocuklar, hadi gidin. Tamam. İyi.
Ama sen armut demek ne alacak? Bunun niye şekli acayip.
Zil çalınca.
Vay anasını bu yok. Kar yağacak. Ugulan kar soğuyor. Belli olmaz ya.
Herkese merhabalar. Ben sizin matematik öğretmeninizim. Şimdi size matematik dersi vereceğim. 4
Ne diyorsun kız? Hayır.
veya
Ipsik mi kaldı? Ay onu ben yemedim kız.
ay silgi nerede?
Sen mi? Ay. Tam saatinde duruyor anlaştı.
Pardon, silgiyi aldım. Şimdi bunları sileceğiz.
Hadi ya, hadi. Hop. Hadi benim sarı.
Size nasıl büyütebileceğiniz sayıları büyütmeyi falan öğreteceğim.
Ne kız dedim, hadi çıkarım.
Sonra da tahtaya kaldıracağım. İlk önce 2 artı 2 eşittir 4.
Başladık çözmeye değil mi? Hadi. Hadi dedesi. Tamam hadi ya, hadi. Aferin benim kızım yanımda dursun diye ben size.
4 artı 4 eşittir
Ben bundan nereye Nereye? Sokak. Dursun benim yanımda Tuğba. Ben bakarım orada.
8.
Soğuk var ya sonra senden git bakalım.
Evet, defterinize yazın.
Değil mi kızım?
Dayısının yanına giderim.
Evet, şimdi de herkesi tek tek tahtaya
Hani bana
He.
kaldıracağım.
değil mi?
İyi,
Öyle ince olsalar Var evde.
Ondan sonra da sayıların
Hayvanlar gene
yazacağız buraya. Sayıları da kaldıracağım.
Korkma sen bana.
Şimdi 5 artı 5
Kardeş var.
eşittir. Evet, şimdi kim gelebilir?
Ailesi gariban.
Ben, ben, ben. Tamam, gel bakalım.
Kocaman çocuk öte yanda yandan şey yapsan
Sana iki tane soru soracağım, tamam mı? Tamam.
He? Kuram sizi üstünü koyayım ya.
5 artı 5 kaç eder?
Böyle zamanlarda yakan böyle kuramam.
10. Şuraya yazıyorum.
Emmeş daha bu televizyon işini görüyor musun? He?
Aferin, bravo.
İki yanda da olacak ya. İnşallah.
Evet, gel.
Beyza, av incirlerden yesene kızım.
10 artı 10. Dur, biraz daha küçük yazayım. 10 artı 10 eşittir 20. Aferin size. Sana. Şimdi ben sayıları buraya tek tek yazmasını istiyorum birinin. Kim yazabilir? Ben, ben, ben. Tamam, yaz bakalım. Birden
Nesneler değil mi?
Nereye?
bir
Orada civcivler var.
40'a kadar veya 20'ye kadar.
Civcivler Abi oldular bak yazık. Kalmadı ki üç civciv kaldı.
Veya sen küçüksün, 10'a kadar yaz.
Üç. Hep öldüler.
Tamam.
Üç tane kaldı gece yalanlar bakar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Nasıl? Bak.
Bazı
10.
Sen de Asya'ya gelsen sen de öyle.
Öyle. Tamam. Tamamdır. Evet, dersimiz bu kadar. Zil çalınca anneleriniz sizi almaya gelecek.
Bu var ya senin. Gel sallayacağım gel.
Bak kızım bak. Bu yok yeşil. Ta değişik.
Öyle gibi ya.
Hadi annemiz ne zaman gelecek?
Yumurtanız var mı? Yok.
Olsa bak.
Ya.
Ama beslemiyorum. Bunları Her gün bir tane yiyor ayrı ondan.
Evet.
Sonra
Ha bu arada Çileği tanıyamayanlar varsa onun adı Sihirli Annemdeki bir çilek.
haşlamada yapar.
Gerçek adı Zeynep. Evet. Ha bir de çocuklar, ben Çilek'ten bahsediyorum. Siz okula geldiniz.
Ne yiyor?
Ne oldu? Okul nasıl geçti? İyi. Hadi anne eve gideyim.
Tabii.
Tamam.
Kocaman insana da öyle ya. Ben elimde tutuyor öneri buldum ya.
Her gün ikisini yiyor. Beyza'ya da omlet yapıyor akşamda. Beslenmeye.
Hüseyin'e çok yumurtayı görüntü. Hüseyin onun için açtı canlandırıyordu.
Japonlar iki tane yiyormuş günde.
Bıldırcın yumurtası da varsa. Bazen.
Bakayım
5 milyon bıldırcın yumurtası.
Bakayım mısın? Bunlar zaten
Ciddi miyim Ece?
bunlar. Haşlarsak yerim.
Biz Hüseyin'e çok yedirdik biliyor musun?
Bunu ben de içtim için.
Çok iyi içirdim ben size. Vallahi ne duydum yaptım yani. Herkesten çok bakan diye uğraştım size. Yine alemin çocuğundan geri yetiştiniz oldunuz. Anlamadık.
Gel. Bak bir şey basıyor.
Bisküvit var ya.
Bıçak. Bıçak bu elini keser.
Evet, güle güle arkadaşlar. Bye bye.
Şimdi bu.